Merhabalar, AdWords'e sorun seminerlerimize hoş geldiniz. Ben AdWords uzmanı Duygu. Bugünkü seminerimizde reklamlarınızın gerçek potansiyeline ulaşıp ulaşmadığı konusuna değineceğim. Kampanyalarınız gerek sıralaması gerekse bütçesinin limitli olması nedeniyle potansiyeline ulaşamayabilir. Bu videomuzda kampanyanızın bütçe sebebiyle ne kadar gösterim kaybettiğini inceleyeceğiz. AdWords hesabınızdan sol taraftan tüm kampanyaları seçip gri kampanyalar sekmesine tıkladığınızda karşınıza çıkan sütunlar sekmesine tıklayıp sütunları özelleştir seçeneğini seçelim. Daha sonra rekabet ölçümleri başlığı altından kaybedilen gösterim payı, bütçe seçeneğini kampanya tipinizle bağlantılı olarak arama ağı ya da görüntülü ağ seçeneğini kullanarak ekleyelim. Kaydettiğinizde ekranın en sağ tarafına yeni bir sütun eklendiğini göreceksiniz ve bu sütunda size kampanyanızın potansiyelinin yüzde kaçına bütçe kısıtlaması sebebiyle ulaşamadığınızı göreceksiniz. Bu örnekte gördüğünüz gibi bu kampanyamız potansiyelin yüzde dördünü bütçe sebebiyle kaybediyor. Bu özelliği kullanarak kampanyanıza ne kadar bütçe vermeniz gerektiği sorusuna da cevap bulmuş olacaksınız. AdWords hakkında daha fazla bilgi almak ve özellikleri keşfetmek için YouTube kanalımıza üye olabilirsiniz. İyi günler dileriz.